Yani Allah yardımcımız olsun, Allah yardımcıları olsun. Bu süreci biz birlik beraberlik içinde gene atlatacağız. Ee, İnşallah e, az hasarla atlatırız. Ama ben e, bir Haziran'dan sonra bir ivme kazandığını, üretimin, sanayinin bir ivme kazandığını düşünüyorum.
Hı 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 hı. Kesinlikle.
Özellikle e, Çin'den ithalat yapan ülkeler e, tekstil konusunda ağırlıklı olarak Türkiye'ye döndüler. Çin bütün e, dünyanın bu manada tepkisini çekti üzerine. Çünkü virüsün ilk çıktığı yer olarak e, oranın biliniyor olması, e, kesinleşmiş olması.
Hı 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 hı.
E, Bundan sonraki süreçte de tabii ki zaten sıkıntılar vardı Çin'le alakalı. İşte ulaşım, zaman problemi vardı. Bundan sonra ben Türkiye'nin bu manada daha şanslı olacağı kanaatindeyim bölgesinde. Kendi sektörleriyle alakalı, ürettiği ürünlerle alakalı.
Hı hı.
Ee, El birliğiyle aşacağız. Ee, yeter ki biz çalışalım, gayret edelim, ülkemize, insanımıza güvenelim, ee, devletimizle kenetlenelim. Bu bir siyaset değil. Bu ülke bizim. Siyasetçiler, hükümetler, iktidarlar gelirler, giderler. Ama e, biz ölene kadar bu ülkede yaşayacağız. Öldükten sonra da çocuklarımıza, torunlarımıza bu ülkeyi bırakacağız.
Kendi çocuklarımıza bu ülkeyi bırakacağız.
Aslında onların emanetini taşıyoruz. Dolayısıyla kör ideolojiler yüzünden ülkemize ihanet etmeyelim.
Hı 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 hı.
Yani e, ideolojinin bu zamana kadar kimseye bir fayda getirdiği görülmemiş. Ki öyle çok keskin ideolojiler de kalmadı artık. Yani eskiden bir sağ sol.
Evet, daha daha farklı bakıyoruz.
E tabii daha kapitalist, yani daha liberal.
Evet. Evet, o yaklaşımlar, yaklaşımlar.
E, evet, yani bunun alternatifi bulunana kadar anlaşıldı ki biz bu sistemle devam edeceğiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sistem içinde kendimizi geliştirelim, hedeflerimizi koyalım, gayret edelim, çalışalım. Ee, çalışan, tabii birlik beraberliğimizi koruyalım.
Birlik beraberliğimizi koruyalım.
Çünkü gerçekten gördük ki bugün Orta Doğu'da yaşanan rezaleti e, yıllardır Suriye, Libya, Yemen, Tunus, e, bu diğer işte bugün e, tabii yani şimdi vatansızlığın ne demek olduğunu vatanını kaybedenler ancak anlarlar.
Hı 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 hı. O iç savaşlar, karışıklıklar, ülkelerin müdahaleleri.
Ben tabii Türk olmaktan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan son derece onur ve gurur duyan bir kişiyim.
Aynen.
Ama benim dedem bin sekiz yüz altmış üçte Kafkas kökenli e, sürgüne gönderilmiş Türkiye'ye. Kendi memleketinden, Kafkasya'dan sürülmüş.
Hı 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 hı.
Şimdi bunları yaşamayan bunun kıymetini, değerini bilmez. Onun için ne olur biz yaşamadan bu ülkeyi her zaman birbirimizle anlaşamadığımız noktalar olabilir, yöntemlerimiz farklı olabilir. Her konuda anlaşacağız diye bir kaide de yok.
Konulara, olaylara, gündemlere bakış açımız farklı olabilir ama sonuçta e, ülke istikrarı söz konusu olduğunda
Kesinlikle olabilir. Sonuçta evet. Ortak hedefimiz, ortak paydamız Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti ise evet birlik olmalıyız.
birlik olmalıyız.